şey var, harita var. Onu bir paylaşmak istiyorum. Ondan sonra senin haritalarına sıra gelecek. Amerika Trump neyi mücadelesini veriyor? Çünkü ulaşım dünyanın sistemi değişiyor. Mal hareketleri değişiyor. Onlarla ilgili Trump'ın yapabilecekleri konusunda çok ilginç bir çalışması var Meriç'in. Onu paylaşacağız. Karşı konuşacağız zaten hepimiz. O fotoğrafı verebilir miyiz arkadaşlar? İlk benim söylediğim fotoğraf. Bu Amerika, Trump'ın, hatta şu arkaya büyük de verebiliriz onu. Vole de verebiliriz. Bu aslında biraz karikatür.
Buradaki farklı, buradaki farklı yalnız.
Aynı.
Ha, şimdi çıktı.
Şimdi karikatürize edilmiş hali. Trump'ın hayalindeki Amerika, Alaska, West Alaska, Kanada, East Alaska, Grönland, North Alaska. East Amerikan Okyanusu, West Amerikan <laughs> Okyanusu şeyler değişiyor. Gulf of Meksika Körfezi'nin adı Amerika Körfezi oluyor. Meksika'da New Texas <laughs> oluyor. Yani şakayla karışık bununla ilgili çok ciddi Trump'ın kafasındaki olaylar var. Hatta deniyor ki bu şeyle ilgili olarak Alaska ile Grönland'la ilgili olarak hatta olasılıklar şey yapılmış. Ne olabilir diyor bu konuda. Trump'ın ilgisi azalır, geçer gider diyorlar. İkincisi Grönland bağımsızlık oylamasına gider. Amerika'ya yakın olduğu için Amerika'yı seçerler deniyor. Trump ekonomik baskıyı artırır diyor. Üçüncü olasılık. Dördüncü olasılık Trump Grönland'ı işgal eder. Amerika Birleşik Devletleri zaten fiilen kontrol ediyor deniyor. Ve ben sözü Meriç'e bırakıyorum. Meriç, bu biraz şakayla karışık ama ciddi tarafı da var herhalde.
Ciddi yani karikatüristler esasında her zaman bizi gazetecilerin sayfalarca yazdığını sadece bir çizgiyle anlatabilme yeteneğine sahip arkadaşlar. Şimdi dünyanın yolu ticaret, daha doğrusu Amerika'nın ve Trump'ın bu önümüzdeki dönem en fazla uğraşacağı şey yeni ortaya çıkan ticaret yolları veya kontrolünü kaybettiği ticaret yollarını kontrol altına almak. Şimdi bu esasında bizim içinde yaşadığımız, bu biraz önce de konuştuğumuz açılım süreci de bunun içindedir. Çünkü o Büyük Orta Doğu projesi de oradadır. Çin Kuşak Yol projesi de oradadır. Ha, bu Grönland'dan vazgeçer mi? Vazgeçmez. Grönland'ı Trump birinci dönemde istedi. Parayla satın almak istedi. Daha önceki 1900'lü yıllarda Soğuk Savaş zamanında da alındı. Şimdi benim söylemek istediğim şu. İlk önce Panama Kanalı dedi. Ben sırasıyla bir harita dizisi göndermiştim. Onları ayrı ayrı mı hazırladı arkadaşlar?
Ayrı ayrı hazırladılar sırayla.
Yoksa böyle O zaman sırayla hazırladılarsa birinci, o zaman birinci gönderdiğim harita, yani Panama Kanalı ve Süveyş Kanalı'nı görmemiz lazım.
Evet. Evet.
Bu kadar. Tabii o olmayınca o zaman ben şöyle haritalardan boş verdik.
Volü verelim arkadaşlar.
Gelmiyor madem. Ben onu çünkü
Arkadaşlar
Abi orada
uğraştım.
vole geçin.
başka, burada başka oluyor. Ben anlamadım.
Sıraya koymuştum. Şöyle söyleyelim. Şöyle söyleyelim. Panama Kanalı. Bakın şurada görüyorsunuz. Panama Kanalı. Bu kanal aktif olmazsa bir ticaret gemisi 11.000 mil yol yapmak zorunda kalacak. 11.000 mil. Bu aşağı yukarı 30 günlük bir gemi seyri demektir. Burada siz hem ticaretin ve navlunun masrafını düşünün. Öbür tarafta Süveyş Kanalı'na geldiğiniz zaman Süveyş Kanalı'nda burada da aşağı yukarı yine 10.500 millik bir şey söz konusu. Yol uzaması söz konusu. Özellikle de bu Çin Kuşak Yol Projesi'nden geldiğimiz zaman Avrupa'ya giden yol 12.000 mile çıkıyor. Halbuki 8.000 mil idi. Şimdi bir Çin Kuşak Yola bakalım. Bu kavga gürültü dünyada niye çıkıyor? Ne oluyor? İkinci haritada Çin Kuşak Yol haritasıydı. O gelirse biz şunu göreceğiz. Şimdi bunu görebiliyorlar mı arkadaşlar? Burada üç şey koyuyor Çin. Bir tane karadan demir yoluyla Kazakistan, Moğolistan, Kazakistan, Rusya, Belarus ve oradan Avrupa'ya, Londra'ya kadar giden bir demir yolu hattı var. Orta hat dediğimiz Orta Avrupa ama Orta Asya ülkeleri, İran, Türkiye'den geçen hem karayolu hem demir yolu hattı var. Üçüncü deniz yolu hattı ise bakın yine oradan geliyor, Malaka Boğazı'ndan geçiyor, Hint Okyanusu'nu geçiyor ve Süveyş'ten. Şimdi dikkatinizi çekeceğim şey şu. Amerika bu hat üzerindeki bütün ülkelerde, bu hat 2013 yılında gündeme geldi ve hedefi 2049 yılında bitirilmesi. Ve şu anda da epey bir mesafe alındı. Amerika bu hat üzerindeki bütün ülkelerde gürültü patırtı çıkartıyor. Bütün ülkelerde istisnasız. O Güney Çin Denizi'nde de, Çin Hindi Denizi'nde de önemli olan Çin mallarının ucuz ve sorunsuz bir şekilde Avrupa pazarına gitmesini mümkün olduğu kadar engellemek, taş koymak. Ama bu Çin Kuşak Yol projesi ne sağlıyor? Bakın, Çin'den çıkan bir gemi, Çin'den çıkan bir gemi Süveyş Kanalı'nı geçtikten sonra Avrupa'ya 30-35 günde geliyor.
Eğer demir yolu biterse o demir yolu da 15 gün civarında geliyor. Türkiye'den de şimdi arada bir gidiyor ama mesela 2049 yılındaki hedef Türkiye'den günde saat başı bir tane Çin treninin geçmesi, Avrupa'ya doğru geçmesi. İşte burada deniz yolunda özellikle Malakka Boğazı'nda çok büyük problemler çıkardı. Ondan sonra Husiler nedeniyle bakın son 4-5 yıldır gemiler Kızıldeniz'i kullanmıyorlar, Afrika'yı dönüyorlar ve bu yol 12 bin milden 16 bin mile uzadı.
Evet.
Aşağı yukarı 30 günlük süre 45 günlük sürelere çıktı. Ve tabii navlun bedeli de artıyor. Şimdi bütün burada yine tabii izleyiciler bu haritaları burada nasıl görüyor bilmiyorum. Ben bizi göstereceğini haritayı gösterse arkadaşlar daha net görünecek ama neyse.
Evet arkadaşlar, haritayı büyük alalım.
Yani burada pul gibi dünya haritasından bahsediyoruz. Şimdi burada bu haritada 36 gün veya işte 12 bin millik bir mesafe var ve kavga gürültü var, Orta Doğu var. Fakat son iki yıldır, şimdi bir sonraki Arktik Okyanus haritasına gelelim. Son 2 yıldır Kuzey Denizi'nde, burada hemen kısaca değinelim. Biz neden Finlandiya ve İsveç NATO'ya girdi? Bakın burası Baltık Denizi. En kenardaki St. Petersburg'un dışında bu denize Rusya'nın çıkışı yok ve Rusya okyanusa da Baltık Denizi'nden çıktıktan sonra burada Finlandiya ile Danimarka arasında 0.9 mil, yani bizim İstanbul Boğazı kadar genişlikte bir boğazdan geçmek zorunda.
Evet.
Onu kontrol altına almak için, onu sıkıştırmak için buraya Finlandiya'yı ve İsveç'i NATO'ya aldık. Rusya'yı kontrol. Fakat 2 yıldır biraz küresel ısınma nedeniyle Kuzey Buz Denizi ya da Arktik Okyanusu iki isim de veriyoruz. Burada buzullar erimeye başladı. Yani merkezdeki esas kutuptaki buzul duruyor ama Arktik Okyanusu'nun kıyı kesiminde buzullar erimeye başladı ve deniz seferleri yapılmaya başladı.
Bir deniz yolu açılıyor orada.
Burada şimdi öbür haritayı getirdiğimiz zaman bir sonraki haritayı çok yeni dünyada ve bütün rotaları kısaltan, bakın burası Arktik Okyanusu. Dünyanın en tepesi. Kuzey Kutbu. Bu gördüğünüz buzul beyaz şey kutuptur. Bakın burada biraz önce gösterdiğimiz Rusya'nın bu Baltık Denizi'nden çıkan bir gemi yukarı çıkıp da burada sağa döndüğü zaman Çin'e gidiyor. Ne kadar mesafede biliyor musunuz? Baltık Denizi'nden Çin'e gidişi 8000 mil. Bakın biraz önce büyük kavga gürültülerin çıktığı ve anlattığımız Kuşak Yol Projesi 12.000 mildi.
Daha kısa 8.000 mil ve burada bütün topraklar, kıyı kesimi de Rusya'nın kendi egemenliği altında gidiyor. Bir tek Bering Boğazı'ndan geçiyor. Bering Boğazı'ndan geçtikten sonra tekrar Çin denizine giriyor ve Çin'e yanaşıyor. Bu öyle bir hale geldi ki şu anda bu sınıfı olmayan normal ticaret gemileriyle bile 8.000 milde gidiyor. Bu mevcut 12.000 millik Süveyş kanalına göre 4.000 mil daha kısa ve daha ucuz bir yol. 16.000 millik nedir Afrika'nın Ümit Burnu'nun altından dolaşmadan da yarı yarıya daha kısa. Bu ne demek biliyor musunuz? Çin mallarını yarı yarıya bir fiyatla ve yarı yarıya bir zaman diliminde Çin'den çıkıp Hamburg limanına gelmesi demek. İşte Amerika bundan çok büyük rahatsızlık duydu. Müthiş bir şey. Ve burada Rusya'nın da donanmasının %70'i de bu Arktik Okyanusu kıyısında. Zaten şeyden de nedir Akdeniz'de de hiçbir varlığı kalmadı Suriye'den sonra. Donanmanın bu kıyısında. İşte o nedenle Trump buradaki yeni ticaret yolunda rahatsızlık yaratabilmek için Grönland diye tutturdu, Kanada diye tutturdu. Bakın bu Kanada'nın içinde bir de kuzeybatı geçidi vardır. Pasifik Okyanusu'ndan çıkan gemiler bu Bering Boğazı'nı geçip Kanada'nın kuzeybatı geçidinden buz kıran gemileriyle geçip Avrupa'ya yolu kısaltıyorlar. Avrupa'ya ihracatı yolu kısaltıyorlar. Ama orada da mesela Amerika diyor ki bu benim geçidim olsun, kuzeybatı geçidi. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela şimdi Rusya 10 ay boyunca burada gemi hareket ettirebiliyor ama bundan ben 10 sene veya 12 sene önce biliyorum. Bu kuzey denizinden, kuzeybatı geçidinden sadece 5 gemi geçebildi. Bunun 4 tanesi ticaret yük gemisiydi. Bunu da bizim donanmamız da efendim deniz ticaret filomumuz da dinlesin, kulağına küpe olsun. Bir tane geçen öbür 5. neydi biliyor musunuz? 12 metrelik amatör bir Türk denizcisinin kendi bahçesinde yaptığı yelkenli teknesiyle <laughs> geçti. Bakın ben bize şunu söyleyeyim.
Enteresan.
Dünya denizlerinde Türk bayrağını dalgalandıran bugün öldürdükleri amatör denizcilerdir. 1965 yılında 10 metrelik teknesiyle Sadun Bora donanmadan önce o gitti. Bundan yine 15 sene önce Antarktika'ya Osman Atasoy ile Sibel Karasu gitti. Özel tekneyle 14 metrelik.
Çelik tekneyle. Şimdi bu biraz önce söylediğim şey var ya, bu deniz var ya, Arktik Okyanusu. Bizim bir çılgın yine macera perest bir denizci arkadaşımız var. Özkan Gülkaynak, daha önce tek başına dünya turu yapmıştı. O şimdi yeni bir tekne yapıyor bu denizi geçmek için. Bizim Deniz Ticaret Odası'ndaki arkadaşlar da biraz tersanelerini bu denize göre.
Yani dünya ticaret yolları değişiyor. Dünya ticaret yolları değişiyor ve Trump en büyük ilgi alanı bu mu şimdi?
Şimdi şu anda bakın Kuşak Yol Projesi, Çin Kuşak Yol Projesi'ni ne diyelim engellemeye çalışırken bu proje çok daha düşük maliyetli, çok daha kısa ve Amerika'nın kontrolü altında. O nedenle bu Grönland'da da Kanada'ya da kafayı takmış vaziyette. Zaten ayrıca bu bölgede de çok şu anda dünya petrol rezervlerinin %13'ü, doğal gaz rezervlerinde %30'u bu Kuzey Denizi'nde bulunuyor.
Kuzey Denizi'nde.
O yüzden tabii
Namık, bir soru sorabilir miyim Meriç'e?
Tabii, tabii, tabii.
Meriç, ben seni geçmiş yıllardaki ekonomi gazetelerindeki o dosya haberciliklerinden de tanıyorum. Haddimse kutluyorum. Çok güzel bir çalışma yapmışsın.
teşekkür estağfurullah.
Süre sana kalsın diye çok kısa bir soru sormak istiyorum. Şimdi bu Trump'ın gelişiyle ilgili herkesin bir görüşü var. Ben dün böyle bu konularda kafa yoran, stratejiye kafa yoran bir kişiyle konuşurken şöyle bir yorum da yaptı. Hani Trump'ın gelişi biraz magazin yanları da öne çıkıyor ama Trump'ın kimi kişisel tavırlarıyla ilgili yorumlar öne çıkıyor ama Yalta Konferansı kadar önemli bir paylaşım pazarlığı, yeniden dünyanın paylaşımı gerilimi bizi bekliyor dedi. Katılıyor musun Trump'la beraber?
Çok çok doğru bir tespit.
Yani Putin buna katılabilir, Putin'le bir şeye girebilir. Öyle bir durumda Orta Doğu şimdi bir an önce gündemden düşürülüp bu büyük paylaşıma geçilebilir diye bir yorum var. Tabii çok da
Şimdi çok yerinde soru. Şimdi oraya bağlıyorum. Şimdi buradan ben tekrar Orta Doğu'ya gelelim ve bizim başımıza neler, ne gibi dertler geliyor ve öbür paylaşım savaşı. Bakın artık o söylediğin gibi Yalta Konferansı gibi önemli. Dünya artık kurallara dayalı bir düzenden çıkıyor. Özellikle Amerika bunu bozdu zaten 1971'de.
pazarlığa dayalı düzen.
1971'de doların arkasındaki altından bozdu. Sonra işte Yugoslavya İç Savaşı'yla bozdu. Orta Doğu'yla, Orta Doğu'yla. Şu anda bakın ben ne istersem onu yaparım dönemi. Neoliberalizmi de çökerten Amerika'dır. Çünkü neoliberalizmde iki temel kural var. Nedir? Mallar serbest dolaşacak. Adam gümrük vergileriyle neoliberalizmin ana felsefesini ortadan kaldırıyor Çin'e karşı. İkinci ne? Sermayenin serbest dolaşması. Japon Nippon çelik şirketi Amerikan Çelik şirketini satın aldı. El sıkıştılar. Biden izin vermedi. Yani sermayenin dolaşımında da izin yok. Şimdi Trump'ın kalkıp ben şurayı parayla satın alırım veya gerekirse Grönland veya Panama için askeri güç kullanırım demesi dünyada yeniden ilhak dönemini açacaktır. Ve bakın Rusya ile de o paylaşım savaşında, Rusya-Ukrayna savaşında da bakın Rusya'nın eline de bir karttır bu. Putin'le anlaşacaklar. Şimdi gelelim o zaman Orta Doğu'ya. Şimdi bir sonraki haritaya geldiğimiz zaman bizim Mavi Vatan diye yani denizci subayların ortaya attığı bir harita var. Bu harita bu. Mavi Vatan haritası. Türkiye'nin ekonomik denizlerdeki ekonomik çıkar haritası.
Evet.
Bir genel hemen büyütüp alalım. Bakın bu kadar geniş bir alan. Buna karşı Sevilla haritası var. Yunanistan'ın ve Avrupa Birliği'nin öne sürdüğü. Bakın o harita geldiğinde Türkiye'yi ne hale getiriyorlar? Türkiye denizlerde kalamıyor. Buyurun. Bütün Ege ve bütün şey Akdeniz, Yunan ve Avrupa Birliği ekonomik sahası ilan ediliyor. Bunun baskısını kurmak için Amerika yukarıdan itibaren başladı, Dede Ağaç'tan itibaren üstlenmeye Kıbrıs'ı.
Ki Avrupa Birliği bu şeyi kullandı, bu haritayı kullandı.
Evet, işte bu bakın sağdaki Yunanistan'ın yayınladığı harita, soldaki de Avrupa Birliği'nin yayınladığı bir harita.
Yayınladı daha doğrusu.
İşte Avrupa Birliği'nin böyle bir uluslararası hukukta böyle bir şey yayınlama hakkı yok ama nedir? Gücü var. Şimdi burada denizler gidiyor. Geliyoruz şimdi bir sonraki, yani yok açılımdır, saçılımdır, Türkiye büyüyecek. Bakın Amerika Allah aşkına. Bu da Orta Doğu'daki Büyük Amerika, Büyük Orta Doğu Projesi'nin haritası bu. Bu harita. Burada Türkiye'nin Güneydoğusu gidiyor. Bu Büyük Orta Doğu Projesi haritası. Bunu ben uydurmadım. Bu harita Amerikan NATO dergilerinde de yayınlandı. Papa geldiği zaman da yayınlandı. Durma, her yerde yayınlanıyor. Şimdi burada bize vaat edilen şey, bize vaat edilen, Özal'a da vaat edilmişti. Özal'la bu geçenlerde de anlattık onu. İşte burada Irak, Suriye, efendim daha sonra İran için bir Kürt, Arap, Türk, Türkmen Konfederasyonu kurulsun. Türkiye buraya şey olsun, ne derler?
Üye olsun.
Garantör devlet olsun.
Evet.
Böyle başlayacak ama ondan sonra gidecek. Bakın deniz yetki alanları da tehdit altında. Şimdi burada bu anlaşma dedikleri şey Suriye'nin Kuzeyindeki PYD'ye bırakılan şeye bakın biz barış sağladık, size de orada garantörlük veya işte hani siz buranın ağasısınız diye bizim ağzımıza bir parmak bal çalıyorlar. Buradaki paylaşım meselesi budur ve Türkiye dünyada artık bir ilhak dönemi başlıyor Trump'ın gelmesiyle. Niye şimdi Mustafa'nın sorduğu soru burada şöyle önem kazanıyor? Çünkü bakın çok müthiş bir teknolojik gelişme var. Yapay zeka var, insanların çoğunun şeyi gidiyor, işleri gidiyor elinde. Burada siyasal rejimlerde, toplumsal sınıflarda şekil değiştirecek, biçim değiştirecek. Ve insanların önünde iki şey kalıyor. Ya böyle daha güçlü demokrasi, işte sosyal demokrat veya ütopik sosyalist modeller arayışı olacak. Ya da bakın eskisi gibi hani otoriter lidere bağlı değil. Teknolojiye sahip çok uluslu şirketlerin denetimindeki bir faşizme doğru evriliyor dünya. Ve işte bunun en önemli kılan aktörleri de işte o Elon Musk'tır, efendim Trump'tır. Böyle bir dünyaya evriliyoruz.
Ki zaten tüm en zenginler Trump'ın etrafında beklendi.
Ve böyle bir paylaşım savaşı. Yani Trump dolayısıyla bir deli seçildi falan değil. İşte bu Mustafa'nın yaptığı o soru diye sorduğu şey esasında çok tarihi yerinde bir tespit analizdir. O oluyor yani.
Evet. Sormak istediğiniz bu konuda görüş.